İlk olarak İkinci Dünya Savaşı'nın sebepleriyle başlayalım. Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'na girme nedenlerine bakalım. Hitler'in Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan Versay Antlaşması hükümlerine aykırı bir şekilde silahlanması ve yayılmacı bir politika izlemesi Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'na girmesinde etkili bir rol oynamıştır. Arkadaşlar hatırlıyorsanız Almanya Birinci Dünya Savaşı'na giriyor ve yenilgiyle ayrılıyor ve bu yenilginin ardından Versay Antlaşması gibi çok ağır maddeler içeren bir anlaşma imzalamak zorunda kalıyor. Ancak imzalamış olduğu bu anlaşma o kadar ağır şartlar içeriyor ki Almanya'nın elini kolunu tamamen bağlıyordu. Ve ilerleyen zamanlarda hükümeti Hitler'in devralmasıyla birlikte Almanların uygulamış olduğu politikalarda değişiklikler olmaya başlanacak. Artık Versay Antlaşması'ndan bahsederken bir paçavra olarak bahsedilecek. Artık Versay Antlaşması'nın yırtılıp atılması gerektiğinden bahsedecekler. Tüm bu yaşananlar İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında önemli bir etken olmuştur. Şimdi de biraz İtalya'dan bahsedelim. Mussolini yönetimindeki İtalya'nın ise Akdeniz'deki gücünü arttırmak, ham madde elde etmek için Habeşistan'a saldırması ve yayılmacı bir politika izlemesi İtalya'nın İkinci Dünya Savaşı'na girmesinde önemli bir rol oynamıştır. İtalya'da yönetimi Benito Mussolini ele geçiriyor ve bir süre sonra Akdeniz'deki etkinliğini arttırmak ve ham madde elde edebilmek amacıyla Habeşistan'a saldırıyorlarmış. Ve İtalya'nın uygulamış olduğu yayılmacı politikalar İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olacak. Arkadaşlar hatırlıyorsanız İtalya Birinci Dünya Savaşı'na İngiltere'nin yanında, yani İtilaf devletlerin yanında katılmıştı. Ancak İtalya kazanan devletlerin yanında yer almasına rağmen savaş sonucunda ona vaat edilen topraklar verilmemişti. Tüm bu yaşananlar İtalya'nın tutumunu değiştirmesinde ve İngiltere'nin karşısında yer almasında rol oynayacak. O halde İtalya'nın tutumundaki değişikliğin sebebi nedir diye bir soru gelirse şu cevabı vermemiz gerekiyormuş. Birinci Dünya Savaşı sonunda İtalya'ya vaat edilen toprakların Yunanistan'a bırakılmasıdır arkadaşlar. Bakın İtalya'nın İtilaf devletleri tarafından ikinci sınıf bir devlet olarak görülmesi de o şekilde davranılması da İtalya'nın tutumunun değiştirilmesinde önemli bir rol oynayacak. İtalya'ya Birinci Dünya Savaşı sonucunda vaat edilen topraklar verilmemiş, Yunanistan'a verilmiş ve aynı zamanda İtalya'ya ikinci sınıf bir devlet gibi davranılması tüm bu yaşananlar İtalya'nın İkinci Dünya Savaşı'na girmesinde etkili olacak. Şimdi biraz Japonya'dan bahsedelim. Asya'nın mutlak hakimi olmak isteyen Japonya'nın Çin'e ait olan Mançurya bölgesine saldırması ve Avrupalı devletleri Asya'dan çıkarmak istemesi İkinci Dünya Savaşı'na girmesinin en temel sebepleridir. Yani genel olarak bakacak olursak Japonya'nın amacı Asya'dan Avrupalı devletleri tamamen uzaklaştırmak istiyormuş. Bu bölgenin mutlak ve tek hakim olmak istiyor Japonya. Tüm bu sebepler doğrultusunda ilk olarak Çin'e ait olan Mançurya bölgesine saldıracak ve böylece İkinci Dünya Savaşı'na Japonya'da katılmış olacak.
İkinci Dünya Savaşı esnasında oluşan gruplara bakacak olursak, müttefik devletler ve mihver devletler olmak üzere iki tane grup vardı. Mihver devletlerin başını Almanya çekiyordu. Ayrıca İtalya ve Japonya'da bulunuyordu. Müttefik devletlerde ise İngiltere, Fransa, Sovyet Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri bulunuyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya ve Japonya İngiltere'nin yanında yer alırken İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında yer almayı tercih edecekler. Arkadaşlar ayrıca mihverin kelime anlamını da unutmayın. Mihver demek yenilmez demektir. Yani Almanya, İtalya ve Japonya'nın oluşturduğu gruba yenilmezler adı veriliyordu. Evet arkadaşlar, şimdi savaşın başlaması ve gelişiminden biraz bahsedelim. Savaş 1 Eylül 1939 yılında Almanya'nın Polonya'ya saldırması ile birlikte başlayacak. Almanya'nın Polonya'ya saldırmasının ardından Sovyet Rusya da Polonya'ya saldıracak ve Polonya iki kısma ayrılacak. Kuzey kısmını Rusya, güney kısmını ise artık Almanya yönetiyordu. Bu durumda Almanya ve Sovyet Rusya karşı karşıya gelmiş ve saldırmazlık anlaşması imzaladılar. İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın 1939 yılında Polonya'ya saldırması ile birlikte başlamış. Sovyet Rusya da Polonya'nın kuzey kısmını işgal etmiş. Böylece Almanya ve Sovyet Rusya karşı karşıya gelmiş ve karşı karşıya gelince de öncelikle saldırmazlık anlaşması yapmışlar. İki devlet de birbirine saldırmayacak. Almanya Polonya'nın ardından Yıldırım Harekatı'nı başlatarak Macaristan, Yugoslavya, Danimarka, Yunanistan, Hollanda, Romanya, Fransa ve Norveç'i de kısa süre içerisinde işgal etmeyi başaracak. Almanya'nın başlatmış olduğu bu harekatın adı Yıldırım Harekatı. Unutmuyoruz. Yıldırım Harekatı. İsmine uygun bir harekat olmuş ve kısa süre içerisinde Avrupa'nın neredeyse tamamını tek başına ele geçirmeyi başarmış. Bu devletler arasında dikkatimizi en çok çeken devlet Fransa'ydı. Bakın Almanya Fransa'ya geliyor ve Fransa'yı kısa süre içerisinde işgal etmeyi başarıyor. Peki Fransa Almanya'ya karşı hiç direniş göstermiyor mu? Tabii ki de gösteriyor. Tarihin gelmiş geçmiş en büyük savunma hatlarından birini oluşturuyor şuraya. Maginot hattı. Bakın arkadaşlar, Maginot geçilmez demektir. Fransızlar bu bölgeye yaklaşık 50 kilometre uzunluğunda yeraltı sığınakları yapacaklar, elektrikli teller yaptıracaklar, kuleler yaptıracaklar. Ancak tüm bunlara rağmen Almanlar bu Maginot hattını kısa bir süre içerisinde geçmeyi başararak Fransa'nın merkezine ulaşacaklar. Hatta burada Adolf Hitler tarihin ilk selfisini çektirecekler. Eyfel Kulesi'nin önünde o meşhur fotoğrafı zaten biliyorsunuzdur. Yani Almanlar 2. Dünya Savaşı'nda geçilmez denilen hattı kısa bir süre içerisinde geçerek Fransa'yı da işgal etmişler. Böylece Fransa savaştan çekilmek durumunda kaldı. Almanların bir sonraki durağı ise İngiltere olacaktı. Ancak İngiltere ada devleti olduğu için kara çıkartması yapamıyordu. O yüzden İngiltere binlerce uçak ile birlikte saldırma kararı alacak ve İngiltere'nin dört bir tarafında bombalar patlatacak. Bakın İngiltere'de taş üstünde taş kalmayacak. Ancak İngiltere'yi yine de işgal edemeyecek. Sadece uçaklar kaldıracak, bölgeye bombalar atacak.
İngiltere bu durumdan büyük zarar görecek. Ancak savaştan çekilmedi. Almanların İngiltere'den sonraki durağı ise Sovyet Rusya olacaktı. Sovyet Rusya üzerine yaptığı harekatın adı ise Barbarossa. Almanlar Barbarossa Harekatı ile birlikte Sovyet Rusya üzerine gidecek. Bakın daha önce saldırmazlık anlaşması imzalamıştı. Ancak bu anlaşmaya uymayarak Barbarossa Harekatı'nı başlatıp Sovyet Rusya'yı da işgale başlayacak. Ancak Alman tanklarının Sibirya'ya girmesiyle birlikte soğuktan donmaya başlayacak ve Alman ilerleyişi ilk defa Sovyet Rusya'ya girmesiyle birlikte duracak. İlk defa Alman ilerleyişi Sovyet Rusya ile birlikte durmuş olacak. İkinci Dünya Savaşı 1939 yılında başlamıştı. Bu harekat yapıldığında ise 1942 yılındaydı. 1942 yılına kadar mihver devletler yani Almanlar savaşı önde götürüyordu. Peki İtalyanlar ne yaptı? İtalyanlar da Arnavutluğu işgal etti. Burada Yunanistan'a saldıracak, çok fazla başarılı olamayacak. Burada Afrika cephesinde Habeşistan'a saldıracak ve amacı şu bölgedeki Süveyş kanalını ele geçirmekti. Bu bölgede İngiltere vardı. İngiltere ile savaşacak ancak İngiltere'ye karşı yenilecek. Yani İtalya'nın 2. Dünya Savaşı'ndaki rolüne baktığımızda çok bir etkisi yok. Yunanistan'a girmiş, işgal edememiş. Mısır ele geçirmeye çalışmış, İngilizlere yenilmiş. Tarih boyunca baktığımızda İtalyanların adam akıllı kazandığı bir savaş neredeyse hiç yok arkadaşlar. Alman-Rus savaşlarıyla devam edelim. Barbarossa Harekatı'nın ardından Sovyet Rusya'da artık 2. Dünya Savaşı'na katılma kararı alacak. Böylece artık Sovyet Rusya'da savaşa dahil olmuş olacak. Almanlar önce Polonya'ya saldırmış, ardından Yıldırım Harekatı ile birlikte Avrupa'nın neredeyse tamamını ele geçirmiş, Fransa'yı işgal etmiş, savaş dışına atmış, İngiltere'yi bombardımana tutmuş ve ardından Sovyet Rusya'ya saldırmış. Ancak Sovyet Rusya'ya saldırması ile birlikte soğuk hava koşullarından ötürü Alman orduları bir süreliğine burada duracak. Bakın arkadaşlar, tam bu sırada mihver devletleri zor duruma düşürecek bir durum yaşanacak. Mihver devletlerinin bir diğer üyesi Japonya'ydı. Japonya'nın amacını hatırlayalım. Bu bölgenin mutlak ve tek hakim olmak istiyordu. Asya'dan Avrupalı devletleri çıkarmak istiyordu. Japonya kendisine en büyük engel olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni görüyordu. O yüzden Amerika'ya saldırma kararı alacak. Bakın Amerika ile Japonya arasında Amerika'nın bir üssü vardı. Pearl Harbor denilen bir üssü vardı. Japonya bu üsse saldırma kararı alacak. Japon birlikleri Yamamoto önderliğinde Pearl Harbor'a ani bir baskın yaparak Amerika Birleşik Devletleri'ne büyük bir kayıp verdirecekler. Ne zaman ki Japonya Pearl Harbor'a saldırıyor, artık Amerika Birleşik Devletleri de savaşa girmeye karar veriyor. Japonya'nın Amerikan üssüne saldırmasının ardından Amerika Birleşik Devletleri Atlantik Bildirisi'ni yayınlayacak. Atlantik Bildirisi.
Atlantik Bildirisi'ni yayınlayarak 2. Dünya Savaşı'na resmen girecek. Atlantik Bildirisi'ni Wilson ilkelerine benzetebiliriz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'na girerken Wilson ilkelerini yayınlamıştı. İkinci Dünya Savaşı'na girerken de Atlantik Bildirisi'ni yayınlamış. İçeriği aynı. Amerika'nın girmesiyle birlikte gruplara baktığımızda bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Sovyet Rusya var. Diğer tarafta ise Japonya, İtalya ve Almanya var. Fransa savaştan çekilmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesinin ardından Amerika, İngiltere ve Sovyet Rusya Casablanca konferansında bir araya gelecekler. Arkadaşlar bir toplantı yaptılar. Ve bu toplantı sonucunda mihver devletlerini kayıtsız şartsız teslim alınacaktır kararını alacaklar. Amerika, İngiltere ve Sovyet Rusya birlikte hareket etme kararını alacak ve ilk olarak İtalya'ya saldırma kararını alacaklar. Üçü bir oldu. İtalya'ya saldıracak ve İtalya'yı kısa süre içerisinde savaştan dışarı atmayı başaracaklar. Böylece İtalya 2. Dünya Savaşı'ndan çekilmiş olacak. İtalyan halkı ise savaşın sorumlusu olarak Mussolini'yi görecek ve hem Mussolini hem de bütün akrabalarını öldürecekler arkadaşlar. Böylece geriye sadece Almanya ve Japonya kalmıştı. Müttefik devletlerin bir sonraki amacı ise Almanya işgali altında bulunan Fransa'ya yardım etmekti. Büyük bir ordu oluşturulacak ve Almanya işgali altında bulunan Fransa'ya yardım edilecek ve Normandiya çıkarması yaptırılacak. Normandiya çıkarması ile birlikte Fransa artık Alman işgalinden kurtarılmış olacak. Normandiya çıkarmasının ardından Hitler artık kurtulamayacağını anlayınca intihar etme yolunu deneyecek. Adolf Hitler'in intihar etmesinin ardından Almanya'da ateşkes anlaşmasını imzalayarak 2. Dünya Savaşı'ndan çekilecek. Geriye yalnızca Japonya kalmıştı ve Japonya savaştan çekilmeme konusunda kararlıydı. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri önce Japonya'nın Hiroşima bölgesine bir atom bombası atacak. Ancak buna rağmen Japonya savaştan geri çekilmeyince ikinci bir atom bombasını bu kez Nagasaki'ye atacak. İkinci atom bombasının ardından Japonya'da artık yerle bir olmuş olacak. Böylece Japonya'da savaştan çekilecek. Amerika önce Hiroşima bölgesine atom bombası atmış. Yaklaşık 70 bin insan ölüyor. Ardından Nagasaki bölgesine atom bombası atılıyor. Bu saldırıların ardından yaklaşık 150 bin insan atom bombalarından etkilenerek hayatını kaybedecek. Japonya'nın da savaştan çekilmesiyle birlikte 2. Dünya Savaşı son bulacak. 1939 yılında 2. Dünya Savaşı başlamış. 1942 yılına kadar Mihver Devletler Savaşı önde götürmüş. Ancak 42'den 45. yıla kadar ise Müttefik Devletler Savaşı önde götürecek ve böylece Müttefik Devletler Savaşı kazanmış olacak. Evet arkadaşlar, son olarak da 2. Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bahsetmek istiyorum. Savaşı demokrasiyi savunan devletler yani müttefikler kazanmış ve Avrupa'da demokrasi rejimi yaygınlaşmıştır. Yani 2. Dünya Savaşı'nı müttefik devletlerin kazanmasıyla birlikte totaliter Yani baskıcı rejimler yıkılmış, yerine ise daha demokratik rejimler kurulmaya başlamıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce totaliter yani baskıcı rejimler varmış. Ancak savaşı müttefik devletlerin kazanmasıyla birlikte demokrasi rejimi dünyada yaygınlaşmaya başlamıştır. Ayrıca sömürgecilik dönemi sona ermeye başlamış ve sömürge altında yaşayan Mısır, Tunus, Hindistan, Libya, Pakistan ve Cezayir bağımsızlıklarını kazanmıştır. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçları ile birlikte sömürgecilik dönemi sona ermeye başlamış ve yeni devletler bağımsızlıklarını kurarak dünya haritasında değişiklikler olmuştur. Ayrıca dünya devletleri Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Rusya liderliğinde iki gruba ayrılacak. Bir tarafta ABD, diğer tarafta ise Sovyet Rusya ön plana çıkmaya başlayacak. Böylece Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyet Rusya arasında Soğuk Savaş dönemi başlamış olacak. Amerika Birleşik Devletleri devamında NATO'yu kuracak. Sovyet Rusya ise Varşova Paktı'nı kuracak. Yani 2. Dünya Savaşı'nın ardından dünya iki farklı kutup haline gelmiş. Bir tarafta ABD'nin kurmuş olduğu NATO olacak. Diğer tarafta ise Sovyet Rusya'nın kurmuş olduğu Varşova Paktı olacak. Türkiye Cumhuriyeti ise bu süreçte NATO'ya üye olarak varlığını devam ettirecek. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir önceki dersimizde 2. Dünya Savaşı'nın sebeplerini, sonuçlarını ve savaşın gelişimini işlemiştik. Peki 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye ne yapıyordu? Gerek müttefik devletler gerekse mihver devletleri Türkiye'yi kendi saflarına çekmek için her yolu deniyorlardı. Türkiye'nin o dönemde ne askeri gücü, ne ekonomik gücü, ne de teknolojik gücü yoktu. Peki tüm bunlara rağmen müttefik ve mihver devletleri Türkiye'yi kendi yanında savaşa niye sokmak istiyor? Tabii ki de jeopolitik önemimizden ötürü. Türkiye o dönemde çok güçlü bir devlet görünümünde olmasa da jeopolitik konumundan ötürü hem müttefik hem de mihver devletleri Türkiye'yi kendi yanında savaşa sokmak için her türlü yolu denemişlerdi. Ancak Türkiye bu savaşa kesinlikle katılmak istemeyecek ve barışçıl bir politika izleyecek. Arkadaşlar Atatürk 2. Dünya Savaşı'ndan önce der ki yakın zamanda bir fırtına kopacak ve bu fırtına bütün dünyayı etkisi altına alacak demiştir. Fırtına diye bahsetti 2. Dünya Savaşı'dır. Yani Atatürk savaştan önce 2. Dünya Savaşı'nın yakın bir dönemde başlayacağını haberdar ediyor. Ve kesinlikle Türkiye'nin bu savaşta yer almasını istemiyordu. Atatürk'ün ölümünün ardından yerine geçen İsmet İnönü de Atatürk'ün sözüne uyacak ve Türkiye'yi savaşa sokmamak için elinden gelen her şeyi yapacak. Türkiye Cumhuriyeti 2. Dünya Savaşı'nda barışçıl bir politika izlemiş ve aynı zamanda denge politikasını gütmüş. Denge politikasını izleyerek tarafsız kalmaya çalışmıştır. Peki nedir bu denge politikası?
Türkiye 2. Dünya Savaşı'nda bazen müttefik devletlere, bazen de mihver devletlere göz kırpmıştır. Denge politikasını uygulayarak güçlü olan devletin yanında yer almaya çalışıyorduk. Atıyorum müttefik devletler öndeyse müttefik devletleri destekliyorduk. Atıyorum mihver devletleri savaşı önde götürüyorsa mihver devletlere yakınlaşıyorduk. Bazen müttefik devletler ile bazen de mihver devletler ile yakınlaşıp oturup anlaşmalar yapmışız. Biz bu politikaya denge politikası diyoruz. Peki denge politikası niye uygulama gereği duymuşuz? Çünkü biz o dönemde güçlü değildik. Savaş ortamında kendi kendimizi koruyabilecek bir güce sahip olmadığımız için başka devletlere yakınlık duyarak kendimizi korumaya çalışmışız. Evet arkadaşlar, şimdi de savaş yıllarında Türkiye'nin aldığı bazı tedbirler var. O tedbirlerden bahsedelim. Bütün illerde hava saldırısı tehlikesine karşı karartma uygulamasına başlanılacak. İkinci Dünya Savaşı'nın yaşandığı dönemde karartma uygulamasıyla birlikte şehirlerimizi karartacağız. Amaç uçak saldırılarını önlemekti. Ayrıca ülke genelinde tahıl stoklarına el konulmuş, ekmek, zeytin ve şeker gibi ürünler ise karne ile verilmeye başlanmıştır. Tahıl stoklarına el konulmuş ve bazı ürünler artık karne ile alınmaya başlanmış. Atıyorum 4 kişilik bir aileniz var ve her ailenin günlük bir karnesi oluyordu. Ve bu karnenin içerisinde günlük alacakları ekmek miktarı yazıyordu. Atıyorum günlük 4 ekmek alması gerekiyor. Atıyorum 100 gram zeytin alması gerekiyor. İşte 100 gram şeker alması gerekiyor. Bunların hepsi karnede yazıyordu. Karnede yazılan miktardan fazlası kesinlikle alınamıyordu. Ayrıca bu dönemde zenginlerden varlık vergisi ve toprak mahsulleri vergisi toplanmaya başlanacak. Özellikle o dönemde ülkemizde zengin insanlar azınlıklardan oluşuyordu. Ve varlık vergisi de genellikle azınlıklardan alınıyordu. Bu durumda azınlıklar ile hükümetin arasını bozulmasına sebep olan gelişmelerden birisidir. İkinci Dünya Savaşı'nda aldığımız önlemlere genel olarak bakacak olursak hava saldırılarını önlemek amacıyla karartma uygulaması yapmışız. Tahıl stoklarına el koymuşuz. Ekmek, zeytin ve şeker gibi ürünler artık karne ile satılmaya başlanmış ve zenginlerden varlık vergisi, toprak mahsulleri vergisi gibi vergiler toplanmaya başlanmış. Ayrıca bu maddeler dışında alınan bazı önlemlerimiz daha var. Örneğin radyo yayınlarına kısıtlamalar getirilecek. Örneğin gece geç saatlerde sokağa çıkma yasağı getirilecek. Tüm bu uygulamalar 2. Dünya Savaşı'nda ülkemizde alınan tedbirlere örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, şimdi de Türkiye'de demokrasinin gelişmesi konusunu inceleyelim. Ülkemizde 1923-1930 yılları arası çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmış ancak başarılı olunamamıştı. Önce Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası kurulacak ve bir süre sonra kapatılacak. Ardından Serbest Cumhuriyet Halk Fırkası kurulacak ve o partide bir süre sonra kapatılacak. 1923-30 yılları arasında yapılan çok partili hayata geçiş denemeleri başarıya ulaşamamıştı. 1945 yılına geldiğimizde ise Milli Kalkınma Partisi, Millet Partisi ve Demokrat Parti'nin kurulması ile birlikte çok partili hayatı artık geçilmiş olacaktı. 1945 yılında yeni partiler kurulmuş, 1946 yılında ise genel seçimler yapılacak ve çok partili hayat ile birlikte yeni seçimler yapılacak. 1946 yılında yapılacak seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak. Ancak 4 yıl sonra 1950 yılında yapılan seçimleri ise bu kez Demokrat Parti kazanacak. Önce 1923-30'lu yıllarda partiler kurulmuş, bu partiler kısa süre içerisinde kapatılmış. Ardından 1945'li yıllarda Milli Kalkınma, Millet Partisi ve Demokrat Parti kurulmuş. 1946 yılında genel seçimler yapılmış ve Cumhuriyet Halk Partisi kazanmış. 1950 yılına geldiğimizde ise yapılan seçimleri Demokrat Parti kazanmıştır. Demokrat Parti'nin kurucusunun da Adnan Menderes olduğunu unutmayacağız. Tüm bu yaşananlar ülkemizde çok partili hayata geçmemizde ve demokrasinin gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır.